Wushu Federasyonu ile ilgili durum da şöyle. O da üç günden beri, belki de daha uzun süreden beri e, neredeyse bir linç kampanyasına dönüşmüş. E, ben ismi geçen Abdurrahman Akyüz Bey ile e, Federasyon Başkan Vekili ile işte telefonla görüştüm. Mahkeme kararlarından tutunuz tekzip metinlerine kadar bütün belgeleri de inceledim. İddia şöyle, e, federasyonda e, Abdurrahman Bey'in eşi e, müsabakada hakem, Abdurrahman Bey'in kızı da müsabakada e, annesinin oyuyla şampiyon oluyor. Şimdi e, şampiyon olduğu söylenen kızımızın adı Elif Akyüz. E, dünyanın en önemli kung fu ustalarından biri. Yani bırakın Türkiye'yi, dünyanın en önemli kung fu ustalarından birisi. Hem hakem hem de sporcu. Şimdi bunu Elif Hanım'a özel bir durummuş gibi, özel bir tavırmış gibi anlatıyor gazete haberi. Bu gazete haberini alan sosyal medya kullanıcıları da Abdurrahman Bey'i, eşini, kızını ve ailesini linç ediyor. Bu federasyona sanki bir aile çöreklenmiş de, affedersiniz tabirimi mazur görün, çöreklenmiş de birbirlerini şampiyon yapıyorlarmış gibi gösteriliyor. Şimdi bu Tekvando Federasyonu gibi, ne bileyim Futbol Federasyonu gibi yüz elli bin üyesi olan, bin beş yüz tane milli futbol e, sporcusu olan büyük bir federasyon aslında ve Türkiye'yi dünyada en çok şampiyonluk getiren federasyonlardan bir tanesi. En çok şampiyon yapan sporculardan biri de Elif Akyüz. Yani sekize yakın dünya şampiyonluğu, olimpiyat şampiyonluğu var. Ve bunların çoğu yurt dışında, Türkiye'de yapılmayan müsabakalarda olmuş. Şuradan bağlamak isterim. Deminden beri bahsettiğimiz adil olmak, adaletli davranmak, hakkaniyetli olmak meselesi tam böyle zamanlarda ortaya çıkar. Yani federasyonun annesinin kızını şampiyon yaptığını iddia etmek, uluslararası olimpiyatlar düzeyinde yapılmış bir şampiyonada bunu iddia etmek ve buna inanmak insanların çok kolayına geldi. Ve o gazetenin yapmış olduğu haberler hiç sorgulanmadan, sorulmadan, yani şüpheye de düşülmeden e, muhalefetten e, medyaya, sosyal medyasından federasyon üyelerine kadar herkesin kampanya halinde e, davulun içerisine affedersiniz koyup kafasını vurdukları bir hale dönüştü. Federasyon üyelerinin birinin RTÜK başkanı, diğerinin basın ilan kurumu başkanı olması da işin içine katılarak bir torbaya konularak, torbanın ağzı da büzüştürülerek, üstüne de bir koca taş konarak denize atıldı. Şimdi bu Ee, insanların bireysel adalet duygusunun tamamen tahrip olmasından kaynaklanıyor. Yani bizim o derece politize olmuş bir zihin yapımız ve siyasi e, kamuoyu ortamı var ki nasıl olsa işin içerisinde RTÜK Başkanı var. O da şöyle hatalar yapmıştı. Onu da içine katalım. Basın İlan Kurumu Başkanı gazetelerin e, parasını kesmişti. Onu da katalım. E, zaten e, e, Abdurrahman e, Akyüz e, Tayyip Bey'in hayranı. Onu da işin içine katalım. Kızı da başörtülü, onun içine katalım. Böyle bir linç e, iki günden beri sürüyor. Ben vicdanen Abdurrahman Bey'le e, yakın arkadaşlığım da yoktur, tanışıklığım da yoktur. Ama vicdanen çok rahatsız edici bir şey. İnsanların Tayyip Bey'e yakın olması onun linç edilmesini gerektirmez, haksız yere suçlanmasını da gerektirmez. Ya da insanın bir e, müsabakada şampiyon olması, annesinin de hakem olması birbiriyle ilişkilendirilmesi mümkün olmayan bir şeyken böylesine bir kampanyanın bütün adalet duygusunu tarumar ettiğini e, tespit etmek gerekir ve hakkını da teslim etmek lazım. Neticede mahkeme kararlarıyla bu haberler durdurulma kararları alındı. Bu federasyonla ilgili zaten daha önce de yolsuzluklar, rüşvet iddiaları hepsi mahkeme tarafından tescil edilmiş ve yalan olduğu konulmuş. Buna rağmen e, üç gündür bu insanların herkesin gözünün önünde linç edilmesini ben vicdanen çok rahatsız edici buluyorum.
Ben bu konuları şu başlık çerçevesinde...
Eren Bey, Eren Bey.
Buyurunuz, buyurunuz.
Yani kusura bakmayın, çok böyle müdahale oluyor gibi oluyorum ama e, siz siz o şeyi verdiğiniz için, hani bir tartışma e, modunda geçsin dediğiniz için ben de katkı sunmak istediğim hususlar olduğu için, yoksa e, e, Sayın Öztürk de şöyle bir algıya düşmesin.
E, estağfurullah, bir katkı yapacaksanız tabii ki bu programda bunun için varsınız. Buyurun. Hı hı hı. Evet, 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 evet. Buyurun, buyurun. Tabii ki. Bütün konuklar için geçerli bir şey. Buyurun.
Çünkü hep onun e, sözlerinin üzerine geldi. Yani sanki özellikle <laughs> söz laf yetiştiriyorum gibi de algılanmasın. Yalnız bakınız, e, tabii ki Elif kardeşimiz belki ben çok e, yakından ilgilendiğim bir spor dalı değil. Ama e, hani çok başarılıdır. Ben Sayın Öztürk'ün söylediklerine de inanıyorum. Çok başarılı bir e, kardeşimizdir. Ama e, şunu e, başka hakem yok mu? Yani ben mesela kızım e, bir yerde final maçına çıksa, ben hakem olsam ve ben orada da eşim de başkan vekili ise ben derim ki ya bu etik değil derim.
İşte böyle bir şey yok Sinan Bey.
Yani çok adil karar verecek olsam dahi.
Yok yok. Yani böyle bir durum yok. Yani annesi kızının müsabakasının e, hakemi oldu. Onun oyuyla şampiyon oldu. Böyle bir durum yok. Yani haber tamamen asılsız.
Vakanın kendisi doğru değil.
Haberin kendisi doğru değil. Ayrıca Türkiye'de onlarca hakem ve sporcu olarak faaliyet yürüten e, insanlar da var. Yani bu çok normal bir şeydir bu müsabaka alanlarında. Ama haberin kendisi başından itibaren yalan.